Merhaba arkadaşlar, Düellocular Oyunda kanalından yine ben İsyankar Adam. Yanında başka bir serverdayız şu an, LFS oynuyoruz, Live for Speed. Bu oyunu çok iyi bilen bir arkadaşım var. Asi Pislik.
Benim.
Duyduğunuz gibi sesini.
Ta kendisi benim yani.
Aynen. Şu an Best Almost TV'ye giriyorum. Berkat, mısın?
Evet. Girdin mi?
Girdim. Oyuna da bir güzel katıldım.
Gel hadi.
Hadi gidelim.
Takip et.
Takip ediyorum. Sen önde git, seni de görsünler. Arkadaşlar görüyorsunuz öndeki kişi isminden Asi Pislik. Üstünde yazıyor zaten. Hadi bakalım Berkat, en iyi anlamanı görelim. Arkadaşlar biz bu oyunda hani özel bir şey yok, sadece yanlayacağız.
Ya ayar çok kötü ya.
Ben gayet iyi anladım ama Asi Pislik yanlayamadı.
Sen çok güzel yanlıyorsun ya.
Aynen.
Devam ettiriyorsun yani.
Evet yani onu şey yapıyorum. Sen şeylerle mi oynuyorsun? Ne?
Evet, ben konsolla oynuyorum.
Yani direksiyonla falan. Klavyede oynuyorsun.
Genellikle zaten o yüzden yapamıyorum fazla.
Ama o şeye de ilgisi var. Hani biraz refleksle de ilgisi var.
Aynen.
Aa, bu sarı bayrağın neden olabilir cümlesinden nefret ediyorum. Biraz şey yapsana. Geri doğru gideceğim. Neredesin sen?
Ben pite girsene sen bir daha.
Bir gidelim, tamam.
Ben çok güzel ayar buldum kendime de o çok güzel şu an.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi asi pislik. Biz birazdan başlayalım yapmaya. Biraz böyle ilk şeyden biraz sizi bekletmek kötü oldu ama başlıyoruz şimdi. Bak çok hızlı girme.
Aynen.
Burası şey değil, hani o diğer viraj değil. Yüzde falan giriyorum ben genelde. Gayet iyi. Bak ben diğer kısımdan gideceğim, sen önde ol. Sen kısa yoldan git.
Şu an video var değil mi?
Evet, açık şu an.
Oo.
Vurma yerin iyiydi.
Bilerek kurmadım ama ya. Benim
Biraz daha hızlan, ben yavaşlıyorum. Ha tamam, bu iyi.
tamam.
Bu iyi. Bu hızı koruyalım.
Bu hız mı?
Aynen tam bu hız. Bu ara iyi. Arkadaşlar seni görebilecek. Ben de sana çarpmayacağım. Şu an ben de hızı kestim. Seni çok yakınlaşmamak için.
Ben de kesiyorum.
Evet.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Asi Pislik yanlıyor. Ben de yanlıyorum.
Hop.
İkimiz de gayet iyi yanladık ama o devam ettiremedi. Olsun. Hadi daha öne geçmeni bekliyorum hadi. Evet. Geçti. Yine güzel bir yanlama. Ama çimlere girdik. Kötü oldu. Tabii.
Ya beni görmediler.
Gördüler gördüler, öndesin sen.
Tamam tamam. Of çok gitti ben.
Yalnız beni biraz beklemen lazım. Arabanın kontrolünü kaybettim şu an.
Yavaşla biraz yavaşla. Heh, tamam sakin gel.
Tamam hadi serin gel, yürü. Evet, gördüğünüz gibi yanlamaya çalıştı. Ben de çok güzel yanladım gördüğünüz gibi. Asi Pislik bu oyunu çok uzun zamandır oynuyor. Ben yeni başladım ya. Yeni başladım derken oldu yine biraz. Uuu, bu güzeldi ama.
Aynen ben de güzel yanladım sen de.
Ama özellikle ben önünden geçmem çok süper oldu burada. İlk video için süper oldu.
Aynen.
Önüme geçmeni bekliyorum şu an hala.
Tamam. Burada güzel yanlamayı bekliyorum.
Ben tek arkadaşlar ne yalan söyleyeyim güzel yanlayamadım. Tek yer burası. Kaçta gireceğim falan bu iş burası çok sıkıntı yani.
Ben yine buradayım ya biraz. Bak.
Ben o kadar iyi değilim. Sen aynen.
Hop ben buradan giriyorum yavaş. Heh.
Ben çarpmak istedim zaten sola hani kontrolün kazanması için. Ben biraz yavaşladım.
Hadi gel.
Ha tamam bu ara iyi gayet iyi.
Şu an yavaşız ama ya. 120'deyim ben şu an.
Ben de 130'dayım. Biraz hızlansana.
Tamam. Sen bu hızı iyi dedin ya.
Yok oğlum bu easy derken sen hızlanmaya devam edeceksin, ben hızlanıyorum ya. Hani aramız açılmayacak. Artmayacak şeyde yakınlaşmayacağız da. Aramızı koruyalım anlamında. Hızlı bıraktım ben şu an gazı.
Ben de bıraktım.
Ben kendisi düşüyor ama.
Fren yapıyorum ben şu an.
Ben fren yapmaya gerek duymuyorum. Arkadaşlar
Duymazsan böyle olur.
şu yüzden duymuyor. Aslında böyle olmayacak da sen orada olduğun için biraz sıkıntı oldu. İyi giremedim. Daha soldan girdim, o yüzden böyle oldu. Hadi öne geç. Hani ikimiz de genel olarak hani yanlamanın şeyi geniş almaktır aslında. Ama hani onu da göstermek açısından hani asi pisliği görmeniz açısından biraz geride olduğum için, geride gittiğim için pek geniş alamadım. <laughs> O yüzden oldu.
Benim önde olmam daha iyi ama bu şey için.
Hani aha.
Çünkü ben video çekmiyorum ya şu an.
Arabanın kontrolünü kaybetmiyor. Yavaşladım şu an, geç hadi.
İzle
Evet.
ve öğren.
İkimiz de gayet iyi geçtik.
Of ya.
Ama kontrol sağlanmadı. Arkadaşlar bir karışıklık oldu yine. Ama da düzelttik. Hızlan hadi hızlan. Benim şu reklam virüsüyle başım belada. <laughs> Reklam virüsü çıktığı için göremedim.
Hem de nasıl?
Zaten siz de görmüş oldunuz. Hani videoyu ben çektiğim için.
Oraya böyle bir sansür koyabilir miyiz?
Yok. Onunla uğraşmaya gerek yok. Bence otosansür yap kendine. Daha iyi. Evet arkadaşlar, burada çok güzel geçtim.
Of. Spin attım bu sefer ben de.
Ben burada çok güzel geçtim.
İyi geçtin ya. Ya şu o yolun ortasında duranlardan nefret ediyorum ya.
Ben de tam çarpmalık yani. <laughs>
Yani insanın durduğunda burası geliyor birden. Bak bir de arkadan geliyor şu an benim arkadan.
Arkadaşlar bazı bölümlerde şey yapabiliriz. Bazı bölümlerde şey yapabiliriz hani.
Ya sen de biraz hızlan bence çünkü çok tehlikeli geliyor.
Böyle bazı bölümlerde birilerini çarpabiliriz yani. <laughs> Çok eğlenceli oluyor.
Yani biraz trollük yapabiliriz.
Hadi geç, izin verdim sana. Gazla gazla gazla.
Biraz trollük yapabiliriz yani arkadaşlar istersen.
Aynen. Senin sesin de geliyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Melih'in mikrofon problemi var ama bugünlerde almayı düşünüyor yani. O da hallolacak inşallah.
Ben 162 kilitledim gidiyorum.
Ben şu an 120'ye falan gidiyorum.
Çok hızlı geldin.
Hayır, hızlı gelmedim.
Of.
Ben gayet iyi geldim de sen orada olmasaydın daha iyi olacaktı.
Ya. Ben çok ani fren yaptım.
Evet. Ama arkadaşlar gördünüz.
Oo, drift çekiyorsun bakıyorum.
<laughs>
Çok güzel gitti.
Aynen. Böyle durmaktansa iyi kullanacaksın yolu. Bir yolda yandıktan sonra seni bekliyorum ben.
Beklemene gerek yok. Yanlayarak da geçeriz.
<laughs> İkimiz de pek geçemedik aslında.
Olsun ya, devam. Devam devam, hiç çaktırma.
<laughs> Oğlum biraz bekle, o kadar açma arayı. Tamam gazla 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 gazla.
Tamam. Oo.
Gazlasana.
Araba çok yavaş geliyor bana ya.
Araban mı çok şey oldu senin? Yavaş şey lastiklerine mi şey oldu?
Aynen. Evet. Hayır öyle değil ya.
Şu an yavaş.
Çok şey hantal ya bu araba.
Ha evet.
Bak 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 bak. Of.
Ben yine bozmadım <laughs> arkadaşlar. Gidiyordum tamam mı?
Ben de bozmadım.
Evet biraz hızlan sen. Hızlan hızlan hızlan. Heh.
Burası hızlanmaya uygun değil ama.
Uygun değil de tam benim de böyle yoluma çıkmam biraz kötü oluyor fark ettiysen yani.
Biraz sana doğru kırabilirim bak istersen.
<laughs>
<laughs> Of fazla yapma. Gideriz ikimiz yani. Gümbürtüye gideriz. Ya hep. Of, zor toparladı. Of. Of ya dur. Durmuyor lan. Of.
Hop. Ve çok erken şey yapmanın.
Hiç bozma drifte devam.
<laughs> Hop.
Dur lastik girme.
Tamam, otomatik sıfırlama yapalım.
Benim yapmama gerek yok şu an. Benim arabam iyi.
Ben yaptım. Hani öylesine.
Ya bu
Hadi sen kısa yoldan git. Ben uzun yoldan gidiyorum hani önde olman açısından. Öyle beklemek de gerek yok yani. Hadi yardır sen.
Oo.
Tamam hadi.
<laughs>
Biraz daha yavaşlıyorum ben. Aynen, ha bu iyi. Biraz daha yavaşla. Çok az yavaşla. Tamam, gaz gaz gaz. Gaz. Arkadaşlar seni görebiliyor. Aramız çok yakın değil. Gazlasana fulle. Gazı fulle yani gaz. Oğlum niye yavaşladın?
Ya 5'e attım yanlışlıkla.
Oğlum benim şu an 4'te.
Ben yanlışlıkla 5'e attım işte. Araba yavaşladı birden.
Ondan.
Fren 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 fren.
Hani ilk senin kaymanı bekleyeceğim bu sefer.
Tamam.
Sonra kendi şovumu yapacağım.